Canı kaymak isteyen cebinde manda taşır, bulguru yağı bulan çorbasını kaynatır. Ya bulamayan gariban.
Omzunu oynatır beyan. Bu işler böyle. Arkadaşlar merhaba. Dini Tasavvufi Türk Şiiri Nazım Türlerinden devriyi anlatacağım sizlere kısaca. Evrenin ve insanın Allah'tan çıkıp tekrar Allah'a dönmesi felsefesine dayanıyor arkadaşlar devriyeler. Daha çok Alevi Bektaşi şairler tarafından kaleme alınmıştır. Koşma, destan, ilahi nefes biçiminde yazılıyor. Devir hadisesi işlediği konuya göre ikiye ayrılır. Kavs-ı nüzül ve kavs-ı uruç. Bunlar önemli arkadaşlar. Kavs-ı nüzül mutlak varlıktan ayrılıp dünyaya gelinceye kadar olan bölümdür. Burada anlatılan devriyelere arşiye denilmekte. Kavs-ı uruç ise dünyadan yüce aleme gelinceye kadar olan zamandır. Kavs-ı urucu anlatan devriyeler ise ferşiye denilmektedir. Şimdi burada küçük bir kodlama yapmamız gerekecek aklımızda kalması için. Arştan dünyaya süzülmeye kavs-ı nüzül dersek diğeri otomatikman aklımızda kalacaktır. Zaten Arapçada nüzül iniş yayı demektir arkadaşlar. Uruç ise çıkış yayı demektir. Dersimiz burada sona erdi. Abone ol. Abone olmayı unutma.